Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün dün öğrendiğimiz birkaç kelimenin e, cümle içinde kullanımlarını göreceğiz ve biraz daha pekiştirmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Önce bewusst'la başlıyoruz. Nasıldı? Bilinçli olarak telefonu auf die Seite legen, kenara koymak. Ganz bewusst auf die Seite legen demişti. Bilinçli olarak telefonu yana koymak. Burada bewusst'la ilgili başka cümlelere bakıyoruz. Mesela ich bin mir bewusst. Bakın farkındayım diyor. Dass das ein Fehler war. Onun bir hata olduğunun farkındaydım diyor. Das war eine ganz bewusste Entscheidung von uns. Bu tamamen bizim bilinçli bir kararımızdı. Eine Frau hat sich bewusst die Hand mit einer Kreissäge abgeschnitten. Bir kadın diyor hat sich bewusst die Hand, kendinin elini, mesela ihre Hand demiyor da ihr Hand demiyor da veya onun elini demiyor, ne diyor? Hat sich die Hand, kendi elini bilinçli olarak bewusst mit einer Kreissäge. Kreissäge de böyle testere gibi bir şey. E, abgeschnitten. Kesti diyor. Parçaladı. Bilinçli olarak kadın elini kesmiş. Jetzt droht ihr eine Gefängnisstrafe. Gefängnisstrafe hapis cezası demek. Droht ihr da karşı, yani böyle tehdit ediyor anlamında drohen. E, bedrohen tehdit etmek. Droht ihr ona tehdit olarak gelir bir Gefängnisstrafe, yani hapis cezası ona bir tehdit olarak gelir. Yani Türkçe'ye tam olarak çevirirsek bir hapis cezasıyla karşı karşıya diyebiliriz. Devam edelim. Bieten. Bieten kelimesi vardı. Dieser Wagen bietet fünf Leuten Platz. Bu araba Volkswagen'dan aklınıza gelsin araba. Volkswagen halkın arabası. Bu araba bietet sunar bize diyor beş kişilik yer. Jemandem Geld eine hohe Summe bieten. Şimdi bakın burada nasıl bir şey var? Geçen e, bir önceki kelime dersinde bahsetmiştim. Collocation diye bir şey var. Yani kelimelerin başka kelimelerle kullanımı. Yani biraz sonraki örneklerde göreceğiz. Bunları yazdım buraya. Güzel bir site var bunun için. Onu aşağıda paylaşacağım. Şimdi hemen bakalım. Hani böyle giriyorsunuz buraya e, yazacağınız kelimeyi. Aşağıda tek tek anlamları ve beraber kullanıldığı kelimeleri de görüyorsunuz. Ayrıca örnek cümleler de var. Bence güzel bir site. Zamanınızın çoğunu burada geçirmek zorunda değilsiniz ama aklınıza geldiğinde ya bu hangi nasıl kullanılır acaba? Bieten mesela sunmak, ne sunabilirim ben gibi aklınıza geldiğinde bu siteye bakabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Mesela jemandem birisine para veya çok bir miktar bieten yapabilirmişsiniz mesela. Dem Finder eine Belohnung bieten. Mesela dem Finder bulucuya Bulucu dediği ne? Mesela cüzdanınızı kaybettiniz. Buldu. Bulucuya eine Belohnung. Güzel kelime Belohnung. Ödül. Ödül. Mesela Belohnung e, şeyde de var. Ödül maması. Belohnung füttern olabilir onun Almancası. Ama Belohnung o, o ödül işte. Burada diyor ki eine Belohnung bieten. Mesela bir ödül teklif edebilir misiniz? Bir ödül sunabilir misiniz? Teklif etmek demeyelim de böyle sunmak, vermek daha çok. Veya işte jemandem birisine eine Entschädigung, einen Ersatz bieten. Entschädigung yani Ersatz. Ne bu? Ee, böyle karşılığında bir şey. Mesela e, nasıl denir? Bir şeyi kırdınız. Onun yedeğini, onun tamiri falan böyle e, bieten yapabilir misiniz? Ersatz, yedek. Entschädigung da aynı şekilde zarar. Zararı karşılama gibi düşünebilirsiniz. Was bietest du mir dafür als Gegenwert? Bana ne teklif ediyorsun? Bana ne öneriyorsun? Bana ne vereceksin bunun için dafür? Artık neyden bahsettilerse. Als Gegenwert diyor. Bakın als Gegenwert. Yani karşılık olarak, karşı değerinde bana ne vereceksin, ne sunacaksın diyor. Jemandem ein Chance, Möglichkeit bieten yapabilirmişiz. Bir şans, bir e, Möglichkeit, hmm, imkan, imkan sunabilirmişiz. Einem Raucher Feuer bieten. Mesela bir sigara içen kişiye ateş sunabilirmişiz. Ein Buch von solcher, burada bir cümle var. Ein Buch von solcher Länge bietet selbstverständlich auch Informationen. Diyor ki bir kitap diyor von solcher bu şekilde bir uzunlukta kitap bize sunar. Bietet yapar diyor. Ney? Selbstverständlich kesinlikle auch Informationen bize öyle bilgiler sunar ki diyor böyle uzunluktaki bir kitap ki o bilgiler die sonst nie leicht aufzutreiben sind. Ki o bilgiler hiç kolay bulunabilecek cinsten değildir. Nicht leicht aufzutreiben sind. Bulunabilecek. Nicht, e, die sonst nicht başka takdirde, aksi takdirde demek. Yani o kitap olmasaydı gibi. Die sonst nicht leicht zu finden sind diyebiliriz. Bu auftreiben, finden gibi bir şey aslında. Bunun yerine zu finden sind diyebiliriz. Çok güzel bir kullanım bu. Yani bulunamaz derken nicht zu finden diyor. Bu cümleyi mutlaka yazın. Evet, üçüncü kelimemiz nachschauen. Burada bir sayfa kayması olmuş. Kusura bakmayın. Şuradan devam edeceğim. Ich will nur mal nachschauen. Bir bakmak istiyorum diyor. Neye?
Ob er inzwischen gekommen ist. O gelmiş mi gelmemiş mi bir bakmak istiyorum diyor. Inzwischen bu arada, yani şu ana kadar arada bir gelmiş mi gelmemiş mi bu sırada bir bakmak istiyorum diyor. Sonra sollen wir vor dem Urlaub das Auto noch in der Werkstatt nachschauen lassen? Biz diyor arabayı Werkstatt'ta bakılmasına bırakalım mı? Yani bakılsın mı Werkstatt'ta? Ee, vor dem Urlaub. Tatilden önce araba Werkstatt'ta bakılsın mı? Burada lassen var. Lassen da genelde başkasına yaptırmak gibi ezberliyoruz ama lassen'ı izin vermek, bırakmak şeklinde düşünürseniz bütün aslında e, anlamlarını yakalayabilirsiniz. Burada da nachschauen lassen, yani nachschauen yapılmaya bırakalım mı gibi bir anlamı var e, lassen'ın. Nachschauen da bakmak, böyle kontrol etmek, bakmak gibi. E, videoda nasıldı? Et, irgendetwas nachschauen, yani telefondan bir şeye bakmak. Ich musste oft im Buch Toki Pona die einfachste Sprache der Welt. Bu die einfachste Sprache der Welt e, en kolay dil dünyanın, der Welt, die Welt, der Welt oldu, genitif var. Dünyanın en kolay diliymiş kitabın adı. Ich musste oft im Buch nachschauen. Yani dünyanın en kolay dili kitabına sık sık bakmalıyım diyor. Nachschauen. Tekrar tekrar bakmalıyım. Ich muss nochmal nach, ha, bir de nachsehen var. Nachschauen yerine nachsehen de kullanabiliriz. kullanabiliriz. Ich muss nochmal nachsehen, wann unser Zug fährt. Bir kez daha nochmal bakmalıyım diyor. Ne zaman bizim Zug, e, tren kalkacak, sürecek, fährt. Wie viele Teilnehmer hat dein Kurs? Ne kadar katılanı var senin kursunun? Warte, bekle. Ich muss im Klassenbuch nachsehen. Ben Klassenbuch'a bakmalıyım diyor. Devam edelim. Şimdi kaçıncı kelime oldu? Dört oldu galiba. Ee, verdienen, kazanmak veya hak etmek diye çevirebiliriz. Leider verdiene ich nicht viel Geld. Ne yazık ki çok para kazanmıyorum. Du verdienst eine Beförderung. Bakın, eine Beförderung verdienen'la kullanılabilir. İşte burada collocation devreye giriyor. Beförderung ne? Terfi. Bir terfiyi hak ettin. Bir terfiyi kazandın şeklinde demek ki verdienen'la kullanabiliyormuş. İşte collocation bu demek yani. Beförderung, bir terfiyi hak ettin derken hangi kelimeyi kullanacağım? Beförderung'la hangi kelime kullanılır şeklinde e, düşünmemiz lazım. Şimdi ne diyor burada? Bir başlık atmış. Geld verdienen diyor. Ich verdiene zweitausend Euro. iki bin euro kazanıyorum. Bir de etwas verdienen var. Ich verdiene das Lob. Bu övgüyü hak ettim. Bu övgüyü hak ediyorum. Lob da övgü demek. Anna verdient ziemlich gut. Ziemlich çok güzel. Oldukça iyi kazanır Anna diyor.
Verdienst du mehr in deinem neuen Job? Sen kendi şu anki yeni işinde daha mı fazla kazanıyorsun? Wie viel verdient eine Verkäuferin im Monat? Bir ayda bir satıcı ne kadar kazanır? Sie verdient vielleicht zwölfhundert brutto. Bakın bin iki yüz de zwölfhundert şeklinde söylüyorlar. on iki tane yüz. O kazanır belki bin iki yüz brutto, yani brüt olarak bin iki yüz kazanır diyor. Eva war sehr fleißig. Eva çok çalışkandı, çalıştı, gayret gösterdi, gayretliydi. Ich finde, ben düşünüyorum ki sie hat den Erfolg verdient. O başarıyı hak etti. Der Erfolg den oldu. Neden? Verdienen işlemini Erfolg üzerinde yapıyoruz. Akuzatif oluyor bu şekilde. Devam edelim. Bir sonraki kelimemiz ausdrücken. Etwas ausdrücken. İfade etmek. Ich drücke mein Gefühl aus. E, duygularımı ifade ediyorum. E, şöyle bir kullanımı varmış. Sich so ausdrücken diye. Bakalım. Ich drücke mich kompliziert aus. Ben kendimi çok karmaşık ifade ediyorum. Sie kann ihre Gefühle besser in ihrer Musik ausdrücken als in Worten. Diyor ki o sie kann ihre Gefühle, duygularını besser, daha iyi onun müziğinde ausdrücken, ifade eder. In Worten, sözcüklerden daha iyi. Besser als in Worten. Bakın ausdrücken in'le kullanılıyormuş demek ki. Müziğinde kendini daha iyi ifade eder. Neyden? Als in Worten. Kelimelerden, cümlelerden. Evet. Wenn du deine Kritik etwas freundlicher ausgedrückt hättest, o süper bir Konjunktiv zwei cümlesi, wäre er vielleicht nicht so böse geworden. Yaz bunu. Bunu kesinlikle kenara yazın. Bunu bir yerde dursun bu defterinizde. Ee, böyle Konjunktiv zwei ile ilgili bir şey geldiğinde bununla karşılaştırırsınız. Hemen çeviriyorum. Diyor ki eğer kritiğini, eleştirini daha böyle freundlicher, daha böyle arkadaş canlısı bir şekilde ausgedrückt yapsaydın, yani ifade etmiş olsaydın, hättest, wäre er vielleicht nicht so böse geworden. Belki de o bu kadar sinirlenmeyecekti. Bu kadar böse olmayacaktı. Bakın sinirlenmeyecektiği çevirmek için e, çok uğraşmamız lazım. Sinirlenmeyecekti. Hayır, böse olmayacaktı diye bunu çalışırken de böse olmayacaktı diye kafanıza atarsanız konuşurken de böse olmayacaktı, yazarken de böse olmayacaktı gibi aklınıza gelir ve daha kolay konuşmaya e, başlarsınız. Yani Türkçeden çevirme değil de Almancayı bu şekilde kafamıza alıp onu işte yarı Türkçe yarı Almanca gibi böyle kafamızda bir yer edindirip öyle Ausdruck yaparsak, yani ifade edersek daha kolay konuşuruz. Böse olmayacaktı. Yoksa sinirlenmeyecektiği çok zor. Sinirlenmeyecekti. Çok zor çeviririz. Böse olmayacaktı. Geworden. Bin geworden. Ich bin Lehrer geworden. Ben öğretmen oldum. Ben böse oldum. Ich bin böse geworden. Mesela buradan çıkartın hemen. Ich bin böse geworden. Sinirlendim. Ich wäre nicht böse geworden. Sinirlenmezdim. Gibi. Devam. Willst du Geld von mir oder worum geht es? Benden e, para mı istiyorsun? Willst du Geld von mir oder worum geht es? Neyle ilgili o? Neyle alakalı? Worum geht es? Bakın wo. Buradaki wo o bizim bu bildiğimiz neredeki nerede değil. Ee, es geht um diye kullandığımızda hakkında diyoruz ya. Neyin hakkında derken de worum geht es? Hani yapıyorduk ya woran, wofür, ne için gibi. Onun gibi worum geht es neyle alakalı? Yani neyle alakalı söyle, benden para mı istiyorsun yoksa neyle alakalı diyor. Drück dich bitte klarer aus. Kendini diyor daha açık, klarer, daha açık ifade et. Sie lernt die Sprache erst seit einem halben Jahr, aber sie drückt sich schon recht gut aus. Recht gut aus. Bakın çok güzel. Recht gut aus. Gayet iyi. Ee, sie lernt die Sprache erst seit einem Jahr. Yani einem halben Jahr dediği yarım yıl. Yani altı aydan beri daha ilk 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 erst ilk altı aydan beri daha öğreniyor dili ama o kendini çok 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 iyi, gayet iyi ifade ediyor diyor. Sie drückt sich sehr gewählt aus. Çok güzel bu da. Bu biraz e, ileri seviye bir aslında kullanım. Diyor ki sie drückt sich aus. Kendini ifade ediyor. Nasıl? Sehr gewählt. Wählen ne demek? Seçmek. Gewählt seçilmiş. Kendini çok seçilmiş ifade ediyor. Yani seçerek, yani dikkatli. Dikkatli konuşuyor. Kendini ifade ederken çok dikkatli demek istiyor. Acayip bir şey yapmışlar. Bence güzel. Devam edelim. Burada yine sayfa kaymış. Ee, son kelimemiz liegt daran. Liegt an. Yani onda yatar. Arkasındaki sebep budur gibi. Ama bir anlamı daha var. Liegen ne demek? Liegen uzanmak, yatmak demek normal. An Ort liegen bir yerde yatmak, normal gerçek anlamında bir yerde yatmayı kullanırken de ne yapıyormuşuz demek ki? Liegen an şeklinde kullanıyormuşuz. Diyor ki Da liegt ein Geldschein. Orada bir para duruyor. Geldschein, kağıt para demek. Da liegt ein Geldschein. Orada bir kağıt para duruyor. Yatıyor diyor. Köln liegt am Rhein. Köln diyor Ren Nehri'nde, Ren Nehri'nin kıyısında yatar. Yani Ren Nehri'nin kıyısındadır. Lisa liegt schon im Bett. Lisa diyor Yattı bile diyor, yatakta diyor şu an. Bir de nasıl kullanımı var? Bizim şu anki e, işlediğimiz e, tekste veya işte videodaki kullanımı. Etwas liegt an etwas, o da jemandem. Birisine, birisinde yatar ya da bir yerde yatar. Yani sebep olarak. Woran liegt es? Az önceki worum geht es gibi. Woran liegt es? Neyin, neyde yatıyor bu? Sebebi nedir? Dass du immer krank bist. Sen her zaman, senin her zaman hasta olmanın sebebi ne, nerede yatıyor? Nedir yani? Das liegt am Klima in diesem Land. Bu ülkede onun sebebi klimadır. Yani iklimdir diyor. Das liegt daran, onda yatar. Dass ich zu viel rauche. Çok sigara içmemde yatar. Çok sigara içmemde. Buradaki da ne? Çok sigara içmem. İki cümleyi daranla birleştiriyor. Güzel kullanım. Bunları bol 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 okumamız lazım. Çünkü Türkçe'de böyle bir şey yok. Onu fark etmiyoruz biz iki cümle olduğunu. O yüzden bol bol Übung. Übung macht den Meister. Etwas liegt bei Wert. Mesela değerinde yatması. Der Preis liegt bei hundert Euro. Ee, fiyat diyor yüz euro civarındadır. yüz euro civarında seyreder, yatar. Warum liegst du schon im Bett? Neden yatakta yatıyorsun? Ich muss morgen früh aufstehen. Çünkü morgen, yarın sabah erken kalkmalıyım. Liegt Kalkutta am Meer. Kalkutta şehri deniz kıyısındaymış. Denizde yatarmış. Yani denizin kenarındaymış. Şimdi woran liegt es, dass du immer krank bist dedik. Yani was ist der Grund dafür? Onun sebebi ne? Ne için sen bu kadar hastasın diyor. Es liegt am Klima, dass ich immer krank bin. Klimadan yani mevsimden dolayı hastayım her zaman diyor. Dass sie, dass sie so oft krank ist, liegt daran, dass sie zu wenig Sport treibt. Güzel mesela diyor ki dass'la başlamış cümleye. Bu biraz ileri seviye ama kenara yazın dursun. Diyor ki onun çok çok sık sık oft krank ist, hasta olmasının sebebi nerede yatar? Liegt daran, orada yatar. O ne? Dass sie zu wenig Sport treibt. Sadece çok az spor yapmasında yatar diyor. Onun sık sık hasta olmasının sebebi çok az spor yapmasıdır diyor aslında. Dass er so böse ist, çok sinirli olmasının sebebi liegt nur daran, sadece şunda yatar ki o, ki sen onu aramamışsın. Onun sinirli olmasının sebebi sadece şunda yatar ki sen onu aramamışsın. Böyle bir şey. Evet, devam. Der Preis liegt bei hundert Euro. yüz euro civarında seyreder diyor. Der Anteil der Arbeitslosen an der Gesamtzahl der Erwerbspersonen liegt bei zehn Prozent. Güzel bir kullanım. Bunları belki sınavlarda yazabilirsiniz. Diyor ki oranı, Neyin? Der Arbeitslosen, işsizlerin oranı. Genitiv yapmış bakın. An der Gesamtzahl, bütün işsizlerin sayısının oranı. Der, yine bakın. An der Gesamtzahl der Erwerbspersonen. Bu da çalışabilen insan demek. Çalışabilen insanlar içinde bütün sayıdaki işsizlerin oranı liegt bei zehn Prozent. yüzde onda yatar diyor. yüzde onda, yüzde on civarındadır. Die Temperaturen liegen hier an einem schönen Sommertag bei knapp vierzig Grad. Yani derece diyor. Hava, havanın derecesi burada çok güzel bir yaz gününde ancak kırk derece olur diyor. Die Zahl der Geburten ist in den letzten Jahren gestiegen, ist gestiegen, artmış. Ne? Sayısı neyin? Genitiv. Der Geburten. Doğum oranı, doğumların, doğumların sayısı artmış. Ne zaman? Son yıllarda. Ve liegt jetzt bei etwa zehntausend pro Jahr. Etwa yaklaşık olarak yatar şimdi civarında on bin yılda. Yılda on bin civarındadır diyor. Umarım faydalı olmuştur. Yarın zaten bunları tekrar dinleyeceğiz. Tekrar kafamıza kazıyacağız. Çok güzel kullanımlar, çok güzel cümleler. Sadece bununla yetinmeyin. Mutlaka evde kendiniz de bu yöntemleri kullanarak çalışmaya çalışın. Sorunuz olursa mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.